Allah yanında ne kadar kıymetli olduğunu düşünün. Pirifaniler, beli bükülmüş adam kalkıp doğrulamıyor, zoruna moruna yine namazını kılıyor. Allah'ın yanında çok. Hatta şöyle bir şey diyor Cenab-ı Hak. Bir pirifani diyor. İyice yaşlanmış bir pirifani benden bir şey istese ben ona vermemeye utanırım diyor. Ben o kulumdan benden bir şey ister de ben ona vermezsem ben o kulumdan utanırım. Allah kulundan utanır.
Güzel kul ise.
Tabii güzel kulsa, kötü kulsa zaten.
<laughs> Yani.
Böyle bir hadis de galiba var. Şey, Allah'a bir kul dua ediyor. Mesela elini açıyor dua ediyor. Ya Rabbi, bir isteği var, Allah'a söyleyecek. Kötü kulsa diyor, o Allah'ın yanında melekler der ki, Ya Rabbi bu kötü kuldan kötü bir nidadır, bunu kabul etme. İyi bir kulsa, Allah'ım bu iyi kuldan iyi bir nidadır, bunun da dileklerini kabul eyle. Ne istiyorsa buna ver. Ötekine kötü kulsa, Ya Rabbi bunun dileğini kabul etme. Bu kötü kuldan kötü bir sedadır. Bunun muradını verme buna. Yani melekler iyi ile kötüyü zaten ayıracaklar oradan. Ona göre muamele yapılacak. Kötü kullara Cenab-ı Hak vermeyecek. Niyetiniz halis olacak. Mesela sabah saat kurmanıza gerek yok gençler bak. Namaza kalkamıyorsanız tam yatacağın, yatağınıza yatın. Üç defa Kevser suresi. İnna a'teynâkel kevser fesalli rabbike vel İnne şâni'eke huvel ebter. Bu sureyi üç kere okuyun. Sabah namazı dört buçukta mı okunuyor sen şimdi?
Yirmi beş geçe. Biraz daha.
He?
Yirmi geçe. Yirmi, yirmi beş geçe. Yirmi beş geçe.
yirmi beş geçe. O saatte diyeceksin ki Ya Rabbi beni saat dördü yirmi beş geçe kaldır. Kalkmasanız gelin bana söyleyin. Ama uyandığınızda yatağınızdan kalkmazsanız o zaman bir şey demem. Uyandım mı? Şeytan dermiş ki ya dur bu adam ne yapıyor? Kalkacak yataktan. Ezanı duydu kalkacak. Diyor ki kirli bir yorganım var, onun kafasına çekerim. Az daha yatayım da kalkayım dedirtirim ona. O az daha yatınca onu uykuya daldırırım. Bir de kalkar ki güneş doğmuş.
Yani siz sabah ezanı duydunuz. Duyuyor duymaz Euzu billahi mineşşeytanirracim Bismillahirrahmanirrahim deyin, daha size ne yapamaz, dokunamaz. Niye? Recm olmuş şeytanın şerrinden sana sığınıyorum Allah'ım. Yani o anda sen şeytanın şerrinden Allah'a sığınıyorsun. Allah da seni kaldıracaktır. Ee, işte kalkamıyorum diyenler, saatimi duyamıyorum diyenler ve işte çare üç Kevser suresi okuyacaksınız. Allah'a da saatini söyleyeceksiniz. Ya Rabbi ben şu saatte kalkmak istiyorum de, ya beş dakika önce kalkarsın ya da tam bak zamanında kalkarsın. Kalkmama gibi bir şansın yok. Mutlaka uyanacaksın. Ama kalkmazsan ona bir şey demiyorum. Şimdi arkadaşlar bak. İnsan şöyle baksa, şöyle bakıyorsun. Adem'den bu yana bir tane adam kalmış mı? Yani eskilerden kalan yüz sene, iki yüz sene, üç yüz sene, beş yüz sene ya da bin sene önceden kalan bir tane adam yok. Var mı? Yok. Ben öyle demişim de bir bacı hastaymış, ben de okumaya gelmiş. Mutlaka öleceksin demiş. Öleceksin demişim, o da hemen ölecek anlamış. Gerçi ölmüş sonra da. Şimdi şöyle, mutlaka öleceksiniz. Bu garanti. Ama şöyle, ama böyle, ama yarın, ama öbürsü gün, ama elli sene sonra. Onu bilmiyoruz. Ama mutlaka öleceksiniz. Azrail mutlaka sizin eve, köye uğrayacak. Caddede yakalamazsa, kazada mazada yakalamazsa, denizde suda yakalamazsa, öyle de var. Mutlaka Azrail sizin eve uğrayacak. Onun için de dünya hayatı elbette ki dünyanız da iyi olsun, ahiretiniz de iyi olsun. Yani Allah ben Müslümanlara vermem diye böyle bir şey var mı? Derdi var mı? Yok. Allah'ı sevenlere Allah daha çok verir. Vermiyorsa, vermiyorsa yine Allah'ın seni sevdiğinden vermiyordur. Çok mal veririm de azar diye belki sana onun için mal vermiyordur. Bir, bir niyeti, bir e, muradı vardır Cenab-ı Hakk'ın vermiyorsa. Veriyorsa Bir zat demiş ki, Allah bana bir şey vermezse de istersem dilimi keserim. Allah bana bir şey verir de almazsam elimi keserim. Bak iyi dinle. Bak iyi dinle. Allah bana bir şey vermezse, eğer ben ondan istersem dilimi keserim. Yok, Allah bana veriyor da ben almazsam elimi keserim. Çok güzel bir şey. Yani demek istiyor ki Allah bir kula bir şey vermiyor mu? İlla kul onu bana ver diye ısrar etmesin diyor. Ben de istersem dilimi keserim diyor. Mesela evliyalar, büyük zatlar için söylenmiş bu söz. Diyor ki, gerçek manada bir Allah dostu, Ya Rabbi benim derdime şifa ver demez. Niye? Allah benim derdime şifa vereceğini bilmiyor mu da ben Allah'a söyleyeyim? Verecekse benim halimi görüyor zaten.
De böylesi var. Hiç istemiyor.
Bu, bu bize göre değil. Biz çok bekleriz böyle olursa. <laughs> Bak büyük veliler için söylüyorum. Ya ben haşa Allah benim halimi görmüyor mu ki? Ben ondan bir şey isteyeyim. Yani ben Allah'a akıl mı vereceğim diyor. O zaten biliyor ne yapacağını. Ben Allah'a teslimim. İbrahim Aleyhisselam gibi teslim. Niye? İster yak, ister yakma. Dua bile etmiyorum ben. Dua etmeyeceğim diyor Cebrail'e. Niye? Rabbim beni görmüyor mu diyor. Beni bu ateşe kim attırıyor peki? Diyor ki Cebrail, Allah diyor. Seni bu ateşe Allah attırıyor. Peki beni bu ateşte yakmasa kim yakmayacak? Allah. Yakarsa kim yakacak? Allah. Öyleyse beni yakacak ya da yakmayacak olan Allah'a ben şimdiden teslimim. İster yaksın, ister yakmasın. E teslim olunca Allah'a teslim oldu. Allah da ne diyor? Ey nar, İbrahim'e ılık ve serin ol. Yaksın bakalım hadi yakabiliyor mu? Ateşin içinde gül bahçesi açtırıyor Allah. Gül bahçesi. Nemrut diyor ki yahu İbrahim'in de diyor ne büyük Rabbi varmış ya. İman edecek biliyor musun? Arkasından yağcılar başlıyor. Ya İbrahim sen de mi, sen de mi yoksa iman edeceksin? Sen bizim Allah'ımızsın zaten ya İbrahim. Şey Nemrut. Sen bizim Allah'ımızsın diyor. Ee, Nemrut'u nefsine düşürdüler. İman etmekten geri koydular. Onun için yağcılardan biraz uzak durmak lazım. Yağcılar her zaman adamı tehlikeye atar.
Ben bazen diyorum, cekemi, her ceketimi tutan adamdan şüphelenirim diyorum. Bazen hiç öyle şey olur mu bilmem de. Ceketimi tutan adamdan şüphelenirim diyorum. Şimdi yağcılık yok. Dobra dobur. Yağcılar her zaman zarar verir adama. Niye? Mesela bir adam hasta. Doktor da hastalığını biliyor. Gizlese ne olur? Gizlese biraz sonra daha açığa çıkacak. İyice dert her tarafını saracak. Bu sefer hastalık meydana çıkacak. O doktor ona iyilik mi yaptı? Yok, kötülük yaptı. Niye? Dert taraf tarafını sardı. Bunun çaresi yok artık.
Biraz erkenden
Ne diyor? Diyor ki bu sefer diyor geç kalmışsın diyor sana. Aslında dert saklanmaz. Derdi kesip alacak doktor. Çünkü o dert sana zarar veriyor. O derdi kesip almak lazım. Yani eğer biz gizlersek bu sefer dert büyüyecek, bu sefer de çaresi zorlaşacak. Onun için mesela tarikat-ı âliyede kimseye yağ yakılmaz. Namazsızsa namazsızlığından bahsedilecek, anlatılacak. İsyan ediyorsa isyan ediyorsun denilecek. İbadet ediyorsa ibadet ediliyorsun diyecek. Kabahat ediyorsa kabahat yapıyorsun denilecek. Bu denilmese olmaz. Bu denilmese olmaz. Söylenecek dertler. Derdini bilsin ki çaresini arasın. Yunus gibi. Ben derdime derman arardım, derdim bana derman imiş. Şimdi bazen insanlar hastalanıyor, doktora gidiyor. Doktor film çekiyor, bakıyor ki başka bir yerinde hastalık var. Ha doktora gitmeseydi o hastalık belli olmayacaktı. Mesela bir insan sabah namazına kalkmıyorsa hastalık var bunda. Ya da başka ibadetlerini yapamıyorsa hastalık var. Ya da ağzından kötü kelimeler çıkıyorsa hastalık var. Kötü insanlarla oturup kalkıyorsa hastalık var. Bu hastalıklar gidecek. Allah'ı zikretmekteki gaye, Allah'ı zikretmekteki gaye güzel ahlak sahibi olmaktır. Eğer biz güzel ahlak sahibi olmuşsak bu zikirde gayeye ulaşmışız demektir. Ama güzel ahlak sahibi olmamışsak peygamberin ahlakıyla ahlaklanmış olmamız lazım. Peygamberin ahlakı bizde olması lazım.
Biz de tabi o makamlara gelmedik. İnsan her şeyi diyor kendinde tanıyacak. Kainatta bir insan ne tanırsa tanırsın, hepsini kendinde tanıyacak. Başka yerde tanımak yok. Kendinde tanıyacak, kendinde bilecek, kendinde bulacak, kendinde görecek, kendinde erecek. Gördüm bir dağ içinde, buldum bir dağ içinde, erdim bir dağ içinde. Hepsi dağ içindeymiş. Nasıl dağsa bu da. Hayırdır?
Ben
Kaplama yapmaya gitmiyorsun değil mi? He? Mekke'ye mi gidiyorsun? Medine'ye. Arşa. Gönül kayıyor, ne yapalım? Kayar. Sende de kayar, bende de kayar. Önce her işin başında Allah'a kul olmak lazım. Kul ne demek? İtaat eden. Kul itaat eden, yani Allah'ın emirlerini yerine getirecek. Bazen de insanlar böyledir. Şimdi çok görmüyorum da eskiden bu çok vardı. Ya şu işimi yap, kulun kölen olayım derler.
Allah.
Eskiden bu tabiri kullanırlardı. Şimdi görmüyorum bu tabiri kullananlar. Kulun kölen olayım. Ya ben sana tek çok itaat edeyim de şu işimi yap ben. Kul köle olmak bu demek. Köle ne demek? Hizmet etmek demek. Kul da itaat etmek demek. Allah'ın emirlerine olduğu gibi uymak demek. Kul demek bu demek. Ayaklar altına koymuşsak başı, akıtmışsak gözlerden kan ile yaşı, Allah Muhammed'le eylemişsek işe, bize kul demezler ya ne derler ya. Hicap perdeleri özden açmışsak, la mekan şehrine varıp uçmuşsak, aşkın badesinden biz de içmişsek, bize kul demezler ya ne derler ya. Bize kul demezler ya ne derler ya. Mevla'yı zikrederse bizim dilimiz, dostun bahçesinde açmışsa gülümüz, evliyalara dönmüş ise halimiz, bize kul demezler ya ne derler ya. Şey, secde-i Rahman'a koymuşsak başı, Allah ile eylemişsek her işi, doğmuşsa kalbe aşkın güneşi, bize kul demezler, yan ederler. Allah Allah diyerek nefisten geçmişsek, aşkın şarabını özde içmişsek, la mekan şehrine varıp uçmuşsak, bize aşık demezler, yan ederler. Alıp köylü, gönüle koymuşsak yari, bülbül gibi eder isek daim biz zari. Kalplere doğmuşsa Mevla'nın nuru, bize kul demezler, yan ederler. Evet, bize kul diyecekler. Allah'ı zikrediyorsa, Allah'a itaat ediyorsa, Allah'a ibadet ediyorsa bize kul diyecekler. Ali İhsan mı dedin, ne dedin?
İsmi Zafer. Ali İhsan Zafer.
Ali İhsan, bir isteğin var mı? He? Bir şey ister gibi, bir şey alacak gibi bakıyorsun. Bir bakış, bir bakışa neler neler anlatır, bir bakış insanı yıllarca ağlatır demiş. Şey,
Yumuşak çetinlerden.
Çetin e, Abdülhamit zamanında köyün birisi de namaz az kılarlarmış, kılmayanlar çoğu mu? Padişaha şikayet etmişler, falan köy namaz kılmıyor.
Ay.
O da bir adam göndermiş. Git bak da gel şu köyü demiş. Yola doğru bakmış ki bir ihtiyar gidiyor. Amca demiş, buyur evlat demiş. Köy bu köylü senden şikayetçi ya demiş. Evlat ben bu köye ne yapmışım demiş. Caminin çimlerini hep çiğnemişsin ya demiş. Oğlum ben o bahçeye hiç girmedim ki çiğneyim ya demiş. Camiye demiş ben hiç girmedim ki demiş, bahçesine, avlusuna girmedim ki çiğneyim. Ha demiş, demek ki bunu <laughs> kılmayanın birisi sensin. Asker, asker uyanıkmış biliyor musun? Demiş ki kılmayanın birisi sensin demiş, yakalamış bunu. Bu Çetin kardeş gerçi çok namaz kılmış herhalde ama.
Temeli sağlam olduğuna eminim.
Temel sağlam canım.
Da seni geç gelip de erken yol alanlar da var.
Sa sa sanayinin temeli zaten sağlam. Burası deprem bölgesi değil herhalde.
<laughs> Güzel, o da güzel.
Zaten temel sağlam olmaz o binaları dikmezler diyor.
<laughs> Tabii temel sağlam burada. Çetin kardeş maşallah.
En eskiden yan Şaban Efendi. Ağaç.
Sen bu bizim Yusuf Kocaoğulları'nı tanıyor musun? Lokantacılık yapmışsın ya, nerede yaptın?
Senin dükkanın karşısında pasaj var.
Sivasların mı?
Senin dükkanın tam karşısında pasaj var.
O Sivaslılar dediğin bizim akraba onlar, Sivaslı dedi.
Öyle mi?
Birinci derecede onun, ikinci derecede de benim. O benden biraz ileri.
Tokat tamam da Sivas'ın öyle mi?
Bizim dedemiz, anne, benim anneden dedem, onun da babadan dede Sivas Koyulhisar.
Ha.
Annem Mesudiyeli benim. Anne tarafı, baba tarafı şey, birisi Sivas'ın köyü, biri Ordu'nun, evlenmişler işte burada. Yan yana ya.
Mesudiye de Ordu'nun.
Mesudiye ile Koyulhisar sınır. Hı hı. Onun için biz kökende Orduluyuz ya. Biz Kabadüzlüyüz asıl kökende. İşte babamızla da anamız aynı köye gelmişler, öyle olmuş. İyi nesilden bizde de var.
Nerenin esası burası?
İyi nesil Giresun'un. Giresunlu var değil mi burada? Kim var? Hı? Hı. İyi nesil. Bizim Niksar'ın bir köyü var, İyi Nesil diye yine aynı İyi Nesil, aynı ismi. Şey, benim de babamın amcasının çocukları var orada. Padişah zamanında orada bir maden varmış. Devlet işletiyormuş. Bizimkiler de karşı çıkmışlar. Bizim madenimizi niye devlet işletiyor diyor. Oranın kadısı da bir mektup yazmış padişaha ki halk böyle böyle diyor, ben ne yapayım? O da demiş ki hepsinin kellesine vur demiş. O da mektup yazmış ki padişahım bunlar iyi nesildir demiş.
İyi yersin.
Yani güzel nesil, bunların kelle, kellesi kesilmez demiş bunların.
Nasıl bir kırayım?
Yani güzel insanlar.
Fetva çok ağır bir fetva.
Şey de demiş ki kadı, padişah sizi kestirecek, kaçın demiş. Bizimkiler oradan Niksar'a <laughs> gelmişler. Oradan kaçmışlar yani bir grubu. O iyi nesilden gelenlerin içinde Tokat'ta, Niksar'da aynen iyi nesil diye aynen öyle geçiyor orada.
Okey.
Hı hı. Oradan geldikleri için aynısı ismi devam etmiş öyle.
İyi nesi bu? Kellesi kesilmez bunların. Böyle güzel adamın kellesi kesilmez. Kadı akıllıymış. Kaçın gidin buradan yoksa padişah sizi kestirecek. Bir gün Bünyamin Efendi'ye gittik ziyarete bayram günü. Soruyor ki bayram nedir? Bu, bu hikayeyi anlatan adam bizim de köylümüzdü, iyi bir Allah dostuydu kendisi. Diyordu ki, efendi dedi, amel defterimi sağ taraftan alırsam, sıratın üstünden de geçerse, Allah da bana derse ki hadi kulum cennetime gir derse, işte bayram o zaman.
Bayram o zaman. Bayram.
Bayram o bayram.
Bayram o bayram. Bayram o bayram.
Bayram o bayram. Ne güzel tarif etti değil mi? Sağ taraftan diyor amel defterimi alırsam sağdan ve önden alanlar cennetlik olacak diyorsun. Soldan ve arkadan alanlar cehennemlik olacak. Sıratı da yel gibi geçersem diyor. Allah da derse ki hadi gir dostlarımın arasına cennetime derse diyor, benim için bayram o bayram.
İnşallah onların arasında olanlardan eylesin.
Amin amin. Ya kişi sevdiğiyle beraberdir. Vallahi çok yüzümüz yoksa da yoksa da seviyoruz arkadaşlar. Yüzümüz yoksa da onları seviyoruz. Yollarını seviyoruz, hallarını seviyoruz, dervişlerini seviyoruz, ümmetlerini seviyoruz, kullarını seviyoruz. Ne yapalım başka bizim elimizden gelen bu kadar.
Mevlana'nın sözü var. Kişi sevdiğiyle beraberdir.
Tam kalsın.
Biz onları seviyorsak onlarla beraber olacağız. Olmayacaksa niye sevelim?
Sevmesek burada işimiz ne?
Yani.
Gider evimizde yatarız.
Allah razı olsun.
Allah!
Dost dostuna gelirse bayram o bayram olur. Dost dostunu bulursa bayram o bayram olur. Dost dostunu bulursa bayram o bayram olur. Beratını alırsa günahını siler.
Sen Mevlam hakkı verirse bayram o bayram olur. Mevlam hakkın verirse bayram o bayram olur. Seven seveni dinler, güzel geçer o günler.
Hay!
Sevdiğin seni anlar, bayram o bayram olur. Sevdiğin seni anlar, bayram o bayram olur. Gönüllere girersen eğer, hakkı görersen eğer, hakkı görersen, dost izini sürersen bayram o bayram olur, bayram o bayram olur. Silerse günahını, verirse beratını, Şaban sever zatını, bayram o bayram olur, bayram o bayram olur.
İşte Çetin bak ne diyor? Kul Mevla'yı bulursa, değil mi? Kul Mevlasını görürse, kula beratını verirse bayram o bayram olur diyor. Bu Erzurum'a gideli biraz da şeye dönmüş. Ben de söyleyecektim de baktım onun tarzı değişik.
Anladım.
<laughs> Değişik olunca ses tonları biraz birbirine söyleyiş şekli tutmayınca muhabbet olmuyor. Yani şeyler tutacak biraz. Onun gibi söylemek lazım. Hay hak hay hak. Kulum dede yüzüne bir bak. Gönüle sarayın köşkünü yap. Bizi aşkın deryasına at.